Herkese tekrardan Yüksek Kontrast Stüdyo ekranlarından selam. Ben İsmail Tufan. Beni Brief Kriminal ve Brief bölümlerinden, hatta son zamanlarda yarım bıraktım ama bir zaman sonra devam ettireceğim kapsül programından tanıyorsunuz. Bugün sizlerle e, Sessiz İkizler, The Silent Twins isimli filmin gerçek hikayesiyle karşılayacağız. Birazcık araştırma yaptım bu konuyla alakalı. Çok ilginç bilgiler var. Aslında dünyada yaşanan bazı paranormal olayların e, bizim karşımıza çıkma hikayelerini anlatıyor da diyebiliriz. Çünkü dünyada yaşanan paranormal olaylar o kadar çok ki, sayısı o kadar çok fazla ki nerede nasıl şekilde karşımıza geleceğini bilmiyoruz. Hatta bazı olayların anlam veremediğimiz bazı olayların bilimsel açıklamalarını arıyoruz. Ancak elimizde ne yazık ki delil yetersizliğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü bilim var edemediği, kanıtlayamadığı hiçbir şeyi kabul etmeyeceği için yaşadığınız paranormal olayları izah edebileceğiniz bir durum yok. Gelelim Silent Twins'lere. June ve Jennifer olmak üzere bunlar Gubbins olması lazım. Notlarıma bakacağım şu anda. Evet, Gibbons ikizleri e, sessiz ikizler olarak kabul edilmişler. Bunlar siyahi iki ikizlerimiz. Doğum yerleri yanlış bilmiyorsam bin dokuz yüz altmış üç yılında Barbados adasında doğuyorlar. Daha sonrasında Galler'e taşınıyorlar ailecek ve çocuklukları burada başlamaya, çocukluk hikayeleri burada başlıyor. Kendilerinin çocukluktan beri gelen bir dışlanış hikayeleri var aslında. Sokaktaki arkadaşlarıyla, yani onlar da çok sokakta var mı bilmiyoruz ama işte kapının önünde oynarlar ya kendi bahçelerinde evinin, işte komşularının çocukları diyelim ya da gittikleri parklardaki insanlarla dışlanmaya başlıyorlar. Hem farklı oldukları için hem de renklerinden ötürü biliyorsunuz altmışlar yetmişler dönemlerinde ciddi bir ırkçılık söz konusu. Ve bunlar da iki siyahi küçük kız çocuğu olduğu için haliyle çocuklar arasında da yaygınlaşmış bir durum ırkçılık. Jennifer ve June ikizleri yaşadıkları bu ırkçılıktan ne yazık ki iyi nasibini almış olan siyahilerden. Şimdi şöyle bir durum var. Bunlar ilkokula başladıklarında, ortaokula başladıklarında da arkadaşları tarafından ciddi anlamda ırkçılığa maruz kalıyorlar ve bu ırkçılık giderek sözlü şiddete meyledince kendi aralarında insanlardan kendilerini soyutlayarak bir dil geliştiriyorlar. Amerikan aksanında bir İngilizceye benzese de çok hızlı ve farklı konuştukları için anlaşılmıyor diğer insanlar tarafından ve yıllarca bu şekilde devam ediyor. Daha sonrasında ailesi ve sevdikleri çevredeki terapistlerle görüşen okul hocaları falan bunları ayırmak istiyorlar. Yani e, insanlara tekrardan kazandırmak açısından ikisinin arasına mesafe koymak için e, yatılı bir okula gönderiyorlar. Bu yatılı okulda da onları ayrı odalarda tutmaya çalışıyorlar.
Fakat e, ikisinin de ayrı odalarda kaldıkça birbirlerinden daha da koptuklarını fark ediyorlar. Hani e, kimseyle konuşmadıkları gibi kendileriyle de iletişim kuramıyorlar falan. Daha sonrasında tekrar işte bunlar bir araya getiriliyor. E, sosyalleşmeleri açısından bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama o sırada kendi aralarında da bir gerginliğin olduğunu fark ediyorlar. Daha sonrasında bir psikoloğun aklına bir fikir geliyor. Bunlara günlük tutturabiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki günlük ne işe yarayacak? Birebir kendi olup içini dökebildiği tek ortamdır günlüğü. Bu sebepten dolayı günlük tutturmaya başlıyorlar ve kızların günlükleri daha sonrasında okunmaya başlıyor ve aslında birbirlerini de o kadar çok sevmedikleri, birbirlerine karşı bir şiddet meyillerinin de olduğunu ancak bunu henüz kendilerine karşı kullanmadıklarını fark ediyorlar. Daha sonrasında bu günlükten yola çıkarak yazmayı sevdiklerini fark eden bu kızlar kitap yazmaya başlıyor. Jennifer sanırım bir kitap yazıyordu, June sanırım üç kitap yazıyordu. Şu an isimlerini hatırlamıyorum ama açıklama kısmına bırakacağım onları da. Üçünde de kadın erkek ilişkileri baz alınarak şiddet ve suç eğilimleri olduğu karakterler göze çarpıyor. Kitapları yayınlandıktan sonra bu iki kardeşin kitapları sanırım gösterildiği, yani bekledikleri ilgiyi görmediğinden dolayı bu sefer bireysel olarak kendileri suça meyliyet göstermeye başlıyorlar. İşte birbirlerini boğazlamalarından tutun dışarıdaki insanlara zarar vermeye kadar. En son bir binayı kundaklıyorlar ve kundakladıkları bu binadan dolayı hakim karşısına çıkartıyorlar. Hakim bunların geçmişini de gördüğünden dolayı bunu baz alarak toplum kurallarını bozmaktan ve toplum huzurunu kaçırmaktan dolayı onları tımarhaneye gönderiyor. Orada tamı tamına on dört yıl geçiriyorlar ve bu on dört yıl içerisinde çok şey yaşanıyor. Mesela bu iki kardeşin bir zaman sonra ayırmaya karar veriyorlar. Ayırdıkları zaman ikisinin de işte oradaki hemşireler, hasta bakıcıları tek tek kontrol ettiklerinde bu iki kardeşin birbirlerinden bağımsız olarak konuşmadıkları gibi bulundukları odalarda da aynı pozisyonda duvara modomot bir şekilde, aynen şu şekilde baktıklarını görüyorlar. Ve birbirlerine hani aynı tarafa, aynı duruşla, aynı oturuşla. Bundan rahatsız oldukları için tekrardan iki kardeşi bir araya getirmeye karar veriyorlar. Burada çok ilginç şeyler buluyor. Mesela e, en çok konuşulanlardan birisi budur. Bu iki kardeşin birinin tıka basa yemek yediği bir gün diğerinin aç kaldığı, diğerinin işte aç kalan kişi ertesi gün yemek yiyor, öteki aç kalıyor şeklinde. Birisi bir gün hiperaktif bir şekilde e, dans ederken, oyun oynarken, konuşurken diğerinin suskun kaldığı, ertesi gün tam tersinin olduğunu görüyorlar. Bu tabii ki çok değişik teorilere ve psikologların, artık oradaki psikiyatristlerin ve psikologların farklı tezler üretmelerine sebebiyet veriyor. Neticede yine tam bir net sonuca varamıyorlar. Hani onları tam bir çözemiyorlar. En son bir tımarhaneden başka bir tımarhaneye sevkleri gerçekleşeceği zaman röportaj yapmaya birisi geliyor. Bir gazeteci geliyor. Bu gazeteci Jennifer'la görüşüyor ve Jennifer'la konuşurlarken bir şey fark ediyor. Bu iki kardeş aralarında anlaşıp içlerinden birinin ölmesine karar vermişler. Ve çok saçma bir belki bahanedir ama Jennifer June'dan on dakika erken doğduğu için June'un yaşamasına karar veriyorlar ve Jennifer'ın ölmesine karar veriyorlar. Ve bu iki kardeşin kendi ortak kararı. Gazeteci, gazeteci de bunu aynen söylediğinde benim ölmem gerekiyor, ben ölmeliyim diye tepki veriyor. Ve gazeteci bunu merak ederek soruyor, hani neden sen ölmelisin? O da Böyle karar verdik diyerek konuyu kapatıyor. Röportaj bittikten sonra Jennifer ve June'un tahliyesi gerçekleşiyor ve Jennifer June'un arabadayken dizinin üzerine yatıyor. Gözleri açık bir şekilde ve onun gözlerine bakarak yol boyunca bu şekilde gidiyorlar. Ta ki nakledildikleri akıl hastanesine gelene kadar. Akıl hastanesine geldiklerinde Jennifer'ın vefat ettiğini görüyorlar. Yapılan otopsiler sonucunda bir e, sebebiyete bağlayamıyorlar ancak şu şekilde bir not geçilmiş. Ne demişler? Ölüm sebebinin kalbinin ani bir şekilde durması olarak kabul ediyorlar. Ancak tam bir netice yok. Hani kalbinin neden durduğuna dair bir belirti, zehirlenme, ilaç herhangi bir şey bulamıyorlar. Ve daha sonrasında tekrar günlükleri okuduklarında kardeşinin June'un şöyle bir şey yazdığını görüyor. Bu arada June şu an hala yaşıyor. Yaşamakta, kendi bir ailesi var, yuvası var, güzel bir hayat yaşıyor ve normal bir insan gibi hayatına devam ediyor. Hiçbir anormallik, hiçbir suç işleme gibi bir durumları söz konusu değil. Yani tamamen sıradan bir insan konumunda gayet neşeli, keyifli bir şekilde hayatını yaşamaya devam ediyor. Bunu da şu şekilde günlüğüne yazmış. Birbirimiz için ölümcül birer düşman haline gelmiştik. Birbirimize baktığımızda bakışlarımız sanki üzerimize yapışıyor gibi acı çektiriyordu. Gölgem olmadan yaşayabilir miyim? Gölgem gittiğinde yaşayacak mıyım yoksa ölecek miyim? Şeklinde bir yazısı var ve bunu çok yakında öğreneceğim diyerek üç nokta koyarak bitirmiş. Şimdi olaya şöyle bir bakarsak bazı e, psikologların araştırmalarına baktığımızda insanların kendi beynini ikna ederek bir şeyleri başarabildiğini bunu tabii ki hepimiz biliyoruz. Yani İkna kabiliyetinin insanın kendine inandırmışlığıyla alakalı olduğunu ve insan kendini ikna edebilirse yapamayacağı bir şeyin olmadığını, önüne bir engelin olmadığını görebiliyoruz. Bazı psikologların e, araştırmalarında şu geçiyor. İnsan kendi kendini ikna ederek öleceğini gösterebilir. Mesela şöyle bir olay duymuşsunuzdur, belki birçok kişi anlatmıştır. Bir adam buzdolabını tamir ederken buzdolabının içine giriyor ve buzdolabının kapağı üstüne örtülüyor ve içeride kilitli kalıyor. Eski bir buzdolabı ama buzdolabı bozuk. Ve adam şunu söylüyor: ben donarak öleceğim. Aslında bu bir varsayım olarak söyleniyor. Çünkü adamın kendini donarak öleceğini ikna ettiğini saatler sonra buzdolabının kapağı açıldığında adam donmuş bir şekilde bulunuyor. Yani insan kendini ikna ettiği zaman kendi vücut fonksiyonlarını da kontrol edebilecek konuma gelebiliyor. Düşünsenize kapalı bir buzdolabı, bozuk bir buzdolabı ve tamir etmeye gidiyorsunuz. İçine giriyorsunuz ve kapı kapandığında kilitli kalıyorsunuz. İçeride ölme ihtimali sadece oksijensizlik olabilir. Bunun dışında donarak ölme gibi bir durumun söz konusu olamaz. Ve adam içerisinde gerçekten donmuş bir şekilde bulunuyor. İnsan bilinci çok ilginç, insan beyni çok karmaşık ama bir o kadar da çok güzel bir fonksiyonu var. Yani ikna ettiğiniz takdirde kendinizi yapamayacağınız hiçbir şeyin sınırının olmadığını gösterebiliyor. Benim teorim de bu şekilde. Bence kalbinin duracağını ve öleceğini kendi beynini ikna ettiği için beyin otomatik olarak kalbine durması emrini uygulattı ve kız o sırada Jennifer bu şekilde bir ölüm gerçekleştirdi. Yani kendi kendine intihar et yok kendi kendine intihar etme olmaz. Kendi kendine celladı olmuş diyelim. Çok farklı bir olay. Söyleyebilecek çok teori var ama benim kafama takılan en çok şey şu. Burada yaşanan bu trajik olayın kardeşin hala devam etmesi ve eskiye dair hiçbir anı hakkında konuşmaması, e, bu olayların aydınlatılması ile ilgili en ufak bir ipucu, detay vermemesi ve tamamen hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam etmesi bir tık karmaşık.
Bir tık ürkütücü açıkçası. Hepimiz aile bağlarına değer veren, önem veren insanlar olduğumuzu düşünüyoruz. En azından ben sizlerin öyle olduğunu, kendimin öyle olduğunu düşünüyorum. Yani ben kendi hayatıma devam etmek için kendimden bir parça olan insandan vazgeçebilir miydim sanmıyorum. Bu ikiz kardeşin hayatı yıllardır konu alınan bir içerik. Ee, ben de bu konu hakkında sizinle paylaşmak ve sizin de fikirlerinizi almak istedim. Yorumlar kısmında beni yalnız bırakmazsanız çok teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarım burada var. Beni eklersiniz. Instagram'dan, Twitter'dan sorularınızı yöneltebilir. Benimle irtibata geçebilirsiniz. Konu olarak edinmek, bilgi edinmek istediğiniz bir konu varsa bunu bana Instagram'dan D M yoluyla iletebilirsiniz. Sizler için seve seve bütün videoları çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.